Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımız için kapattım. Sizler için Ocak ayına özel niyet dilek falı olsun istedim. Lütfen herkes fincana odaklansın, niyetini alsın, dileğini dilesin. Sonrasında da elbette çıkacak olan falımızı dinlesin. Dilerim ki gönlünüzden ne geçiyorsa Ocak ayında sizi bulsun sevgili Başaklar. Fakat fincana geçmeden önce bir klasik olan melek kartlarımdan hemen bir melek mesajı çekeceğim sizler için. Şöyle kartlarımı siz sevgili Başaklar adına karıştırıyorum. Ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Olun ki daha iyi bir rehberlik alabilelim. Şöyle içimden gelen melek mesajını sizler için çektim efendim. Fincanımın arkasına bıraktım. Fal yorumumdan sonra sizler için yorumlayacağım. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ve tabii ki niyetler alınıp dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar için bir fincanı göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada kişisel bakım alıyorum. Bunu hala yorumlarda yazıyorsunuz, soruyorsunuz. Evet, kişisel bakım yapıyorum ama kişiselde kahve bakmıyorum. Sadece tarot açılımları alıyorum. E, çünkü tarot bir e, fal değil, bir enerji okumasıdır. Yani çok daha gerçektir. Bu sebepten ben de baktırmak isterim, enerji okuması yaptırmak isterim diyorsanız WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime girebilirsiniz sevgili Başaklar. Şimdi fincana dönecek olursam niyet dilek niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Şimdi uzun zamandır üzerinde çalıştığınız plan, proje, e, hayal, istek, dilek, bakın bu her neyse ama uzun zamandır emek verdiğiniz şeyden bahsediyorum. Ocak ayında bunun karşılığını almaya başlıyorsunuz. Yani e, uzun zamandır işinize mi yatırım yapıyordunuz, işinize mi işte önem gösteriyordunuz, işte bazı işle ilgili bazı planlarınız, projeleriniz vardı, bununla ilgili mi uğraşıyordunuz? Ee, böyle bir durum yaşıyorsanız işle ilgili güzel geri dönüşler Ocak ayında başlıyor gibi görünüyor. İlişkinize mi efendim önem gösteriyordunuz, partnerinize mi e, emek veriyordunuz? Değiştirmeye çalıştığınız ya da işte onda e, oldurmaya çalıştığınız bir şey mi vardı? E, cidden o konuyla ilgili emek veriyorsanız belki bir yanlıştan mı döndürmeye çalışıyordunuz? Yani neyle ilgili e, emek veriyorsanız dediğim gibi artık Ocak ayında onun karşılığını almaya başlayacaksınız gibi duruyor. Niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse gözünüz aydın diyebilirim. Yani ben bu işe çok uzun zamandır emek veriyorum, artık bir karşılığını alayım ya da ben bu kişiye çok uzun zamandır emek veriyorum, artık bir karşılığını almak istiyorum dediğiniz bir durum varsa gözünüz aydın diyebilirim. Niyetiniz, dileğiniz kabul oluyor sevgili Başaklar.
Bir yolculuk planınız varsa ayrıca, yani başka bir şehre, belki başka bir ülkeye, belki iş için, belki okul için, belki sadece turistik bir gezi için. Böyle bir planınız varsa, böyle bir hayaliniz varsa yine bu konuyla ilgili çok güzel gelişmeler olur. Hatta birçoğunuz o yolculuğa Ocak ayında çıkarsınız. Bu bir aile ziyareti de olabilir tabii ki. Dediğim gibi bu bir e, iş için, okul için bir gezi de olabilir. Ama sonuç olarak o seyahate çıkılır gibi duruyor böyle planları olanların ve üstelik niyeti dileği böyle olanların. Ee, ve sevgili Başaklar, böyle önemli bir yerde önemli işleriniz varsa, <laughs> yani devlet dairesi gibi, belki pasaport vize işleri, belki e, bir mahkeme işiniz var. Yani hakikaten böyle bir devlet dairesinde önemli <laughs> yer dediğim yer orası. E, bir işiniz varsa Ocak ayında kolaylıkla hallediyorsunuz. Yani <clears throat> dediğim gibi pasaport vize işi olur, böyle kolaylıkla akar gider halledersiniz. Bir mahkeme işiniz olur, bir dava açmak ya da e, açılı olan bir dava vardır, onunla ilgili güzel gelişmeler olur. Yine böyle niyetiniz böyle bir şeyse, dileğiniz böyle bir konu üzerine ise yine gözünüz aydın diyebilirim. Ocak ayında e, onunla ilgili de güzel şeyler olacak. Çok dedikodu var <laughs> yine hakkınızda yapılan ama e, niyet dilek falında <clears throat> bu dedikoduya çok girmek istemiyorum açıkçası ama söylemeden de geçemeyeceğim. Hakikaten e, fazla dedikodunuz yapılıyor, bilginiz olsun. Bu ara e, milletin dilindesiniz. Belki hayatınızdaki güzel gelişmeler, belki olumlu gelişmeler buna sebep olacak. Bilemiyorum ama hakikaten böyle milletin dilindesiniz. Tabii ki e, ağzı olan konuşur, kimseyi susturamayız ama o ener- enerjileri, yani o konuşurken meydana çıkan o negatif enerjilerden de etkilenmemeye çalışın. O anlamda da kendinizi korumaya çalışın sevgili Başak Burçları. Herkes gibi, hepimiz gibi sizin de tabii ki ufak tefek de olsa bazı sıkıntılarınız var. İç dünyanızda e, sizi meşgul eden, e, yoran, strese sokan durumlar var. Ama e, halledilmeyecek ya da çözülmeyecek sıkıntılar ve problemler değil gibi. Hatta Ocak ayında e, büyük bir e, oranda bu sıkıntılarla ilgili de bir ferahlama yaşayacağınızı söyleyebilirim efendim diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zamanki hatırlatmamı yapacağım. Bu bir genel bakım ve genel bakımlarda yüzde yüz nokta atışı yapma şansımız elbette ki yok. Bu sebepten biliyorsanız eğer yükselen burcunuzu ve hatta biliyorsanız ay burcunuzu da mutlaka izleyip dinleyin sevgili Başaklar. Bu da önemli bir ayrıntı efendim. Ee, hep söylüyorum, hep hatırlatıyorum. Artık eski aboneler sıkıldılar biliyorum ama mecburen hatırlatıyorum. Çünkü aramıza günden güne yeni arkadaşlar katılıyor ve bu hatırlatmayı da hep böyle tabak akarken yapıyorum ki sizlerin de vaktini çalmayayım. Ya şöyle biraz daha aksın istiyorum ama <clears throat> Şöyle önüme alarak devam edeceğim. Niye biraz daha aksın istiyorum? İçinizdeki bu e, kötü enerji diyeyim. Yani sizi sıkan, e, sizi strese sokan kötü enerji de böyle bir an önce aksın gitsin istiyorum. Çünkü bakın neden kötü enerji diyorum. Biraz önce de bahsettim. Yani çok konuşuluyorsunuz, çok dedikodunuz yapılıyor. Bu da tabii ki üzerinizde bazı negatif enerjilere sebep oluyor. Kem göz gibi, nazar gibi. Bu da bu etkide sizin e, iç dünyanızda e, bazı sıkıntılara sebep oluyor. Yani anlam veremediğiniz, böyle içsel olarak, ruhsal olarak anlam veremediğiniz e, huzursuzluklar yaşıyorsanız bilin ki bu üzerinizdeki negatif enerjiden ki yaşanıyor gibi duruyor. Yani burada e, fin, fincan değil tabak, özür dilerim, bana bunu anlatıyor. E, bir içsel bir huzursuzluk var. Evet, sığlaşmış, böyle yavaş yavaş da olsa hayatınızı terk edecek ama dediğim gibi siz nazar anlamında kendinizi koruyun sevgili Başaklar. Bu böyle dipnot olarak bunu bir e, altını çiziyorum. Ayrıca özel hayatta bir problem varsa sevgili Başak Burçları, evliyseniz eşle ya da sevgilinizle ya da flörtünüzle bir problem yaşıyorsanız, yani hayatınızda var olan birisiyle ilgili e, bir sıkıntı varsa, pozisyonu önemli değil, eş, sevgili, flört hiç fark etmez. E, ve dileğiniz, yani o problemin, o, o partnerle olan uyumsuzluğun çözülmesi içinse yine gözünüz aydın diyebilirim. Çünkü e, gönül işiyle alakalı bir şeyler yoluna girecek gibi duruyor Ocak ayında. E, demem o ki partnerinizle herhangi bir konuda yaşadığınız bir uyumsuzluk, herhangi bir konuda yaşadığınız bir anlaşmazlık Ocak ayında son buluyor. Bir şekilde konuşa konuşa e, anlaşıyorsunuz ve bu problemi, bu sıkıntıyı çözüyorsunuz gibi duruyor. Yani yine niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse gözünüz aydın diyorum. Çok da güzel bir haberiniz var efendim. Ee, bu biraz parayla ilgili bir haber gibi hissettirdi bana. Parasal konularla ilgili belki işsizsiniz, bir yerlere başvuru yaptınız, belki oradan bir haber bekliyorsunuz, o haber gelebilir. Ee, belki atama bekliyorsunuz, öyle bir haber gelebilir. Ya da parayla ilgili beklediğiniz herhangi bir haber varsa o haberi de Ocak ayında alırsınız gibi duruyor diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu bakımlardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek mesajı çekmiştim ki bu kartlarımın enerjisine yüzde yüz güvendim. Hep söylüyorum. Sizler de artık bu kartlarımı çok seviyorsunuz. Hatta bazen Kıskanıyorum ve diyorum ki bu kartlar videolarımın aranan yüzü haline <laughs> geldiler. Ee, bu kartı çok sevdiğinizi biliyorum, beklediğinizi biliyorum. Şimdi kartı açacağım ama açmadan önce tabii ki kendim için, şu tükenen nefesim için efendim bir ricada bulunacağım. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin. Çünkü hep söylüyorum, en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları. Yani bu videoların devamını hazırlarken en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları. Ee, ve belki ilk defa karşılaştık. Sesimi bu video sayesinde ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve lütfen abone olduktan sonra kanal bildirimlerini açın sevgili Başaklar. Çok uzattım biliyorum ama burası da çok önemli. Ee, sık sık canlı yayınlar yapmaya başladım. Bu yayınları kaçırmanızı istemiyorum. Ee, ben yayın açtığımda bildirim alabilmeniz çok önemli. Ee, o sebepten abone olduktan sonra kanal bildirimlerini mutlaka açın efendim. Evet, uzattım ama melek mesajınızı açtım. Anlayanlar zaten anladı gelen mesajı. Rüyalarına bak diyor size melekler. Yani gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediyor, yol gösteriyoruz diyor. Ne demek bu kart e, sevgili Başaklar? Bilenler dediğim gibi anladı. Bu süreçte e, rüyalarınızda bazı işaretler alacağınızı, ilahi olarak desteklendiğinizi, e, hissel olarak yüksek olacağınızı, yani altıncı hissinizin de yüksek olacağını e, söylüyor aslında gelen bu mesaj. Ve e, aynen yazdığı gibi yani rüyalarınızda da bazı konularda hakikaten rehberlik alacağınızı söylüyor. E, hayırlısı olsun inşallah. Umarım ki güzel şeyler e, hissedersiniz. Güzel şeyler girer rüyalarınıza. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıklı saatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.